Her sabah aynı görüntü arkadaşlar. Bakar mısınız şu güzel manzaraya? Ya ben bu güzel manzarayla uyanıyorum her sabah. Benim kızım bekliyor orada, benim güzel kızım. Ve sesi de bilmem duydunuz mu orada? Bakın şimdi sesi dinleyin. Bakın. Bakın. Gördünüz mü? Nefes. Kızım kusura bakma, ilk önce yavrunu. Dur. Hadi gel gel gel. Al hadi. Nefes. Serserilik yapma. Önce yavrun. Nefes gel. <laughs> Nefes yavaş kalk ya, yavaş. Hayır. Bekle. Bekle. Bekle nefes. Nefes bekle. Önce yavrum. Bekle önce yavrum. Allah akıl versin. Salak yavru. İki tane ayrı parça düştü. Gitti küçük parçaya. Büyük parça yine nefes aldı. <laughs> Ya bir söz var. Hani padişah birine yardım etmek istemiş. İçinde bir altın saklı olan şey göndermiş. Bir tepsi. Börek midir, çörek midir?
O da gitmiş onu başkasına ikram etmiş ya. Sonra padişah bir daha başka bir şey göndermiş. Onu da başkasına ikram etmiş. Sonra başka bir şey göndermiş. Onu da başkasına ikram <laughs> etmiş. Padişah demiş ki en son. Tabi takip ettiriyor bunları padişah. Sultan Mahmut yapıyor bunu. Padişah demiş ki en son. Vermeyince mabut neylesin Mahmut. Bu yavruya ben kaçtır burada bak yemek atıyorum. O gidiyor arka tarafa geçiyor. Akşam gece de attım. Görmüyor. Başka kuşlar geliyor, kargalar. Onun önünden alıyor. Benim kızım nefesim. Nefes, bunu da yavruna vereceğim. Hayır, kusura bakma, bunu da ya hayır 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 yavruna vereceğim bunu da. Son. Hayır.